Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Türkiye Futbol Federasyonu o merakla beklediğimiz, hepimizin beklediği kararını bugün açıkladı. Şimdilik 12 Haziran tarihi itibariyle ligler başlıyor. Sizin görüşünüz nedir efendim? Bu kararı bekliyor muydunuz?
Bu kararı bekliyorduk. Öncelikle geçtiğimiz günlerde Sayın Bakanımız, Futbol Federasyonu Başkanımız, Başkan Vekili, Kulüpler Birliği Vakfı olarak toplantı gerçekleştirmiştik. Bu konudaki arzumuzu orada söylemiştik. Bu kararı destekliyoruz. Özellikle koronavirüsle ilgili son günlerdeki gelişmeler de gerçekten ülkemiz adına gurur verici. Dünyada gelişmiş ülkelere baktığımızda biz çok daha iyi bir tablo çiziyoruz. Baktığımızda önceki gün biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız 11'inde kuaförlerin, berberlerin, alışveriş merkezlerinin açılabileceğinden bahsetti. Ve vaka sayısında önemli iyileşmeler şu anda gözüküyor. Her geçen günde daha iyiye gidiyoruz. Biz bu kararın alınmasını istiyorduk. Çünkü gerçekten de futbol belli bir seviyeye gelebilmesi için ekonomik durumu kulüplerin güçlü olması lazım. Çok şükür bizim geçmişe yönelik futbolculara bir borcumuz yok. Şubat ayı itibarıyla bütün ödemelerimizi yaptık. Herhangi bir kuruma da borcumuz yok. Bu ekonomisi sağlam olabilmesi için de bunun sürdürülebilir olması lazım. Sürdürülebilir olması için de gerekli tedbirlerin alınarak nasıl bugün özellikle Almanya Başbakanı Merkel'in açıklamış olduğu Mayıs'ta başlatacağız diyor Almanya'da lideri.
Evet.
Arkasından İspanya ve İtalya'da da benzeri kararların alınacağını düşünüyorum. Belki daha sonra İngiltere'de benzeri kararlar alınacak. Hayatın bir şekilde biz bu korona virüsü bir görüşe göre yıl sonuna kadar, bir görüşe göre önümüzdeki yılda belki bunun problemler olabileceği söyleniyor. Ben bununla yaşamasını öğrenmemiz lazım. O yüzden de bizim herkesi eve hapsederek bu işin sonunun gelmeyeceğini bilmemiz lazım. Şu anda birçok şirket, gerek gıda olsun, gerek üretim olsun ki Sayın Bakanımız dün açıklama yaptı. 11 itibariyle bütün otomobil fabrikaları çalışmaya başlıyor. Herkes bir şekilde çalışacak. Nasıl çalışacak? Gereken tedbirleri maksimum düzeyde alarak çalışacak. Ben şunun altını çizmek istiyorum. Bugün herhangi bir şekilde bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının sokağa çıksa Bir markete gitse, bir eczaneye gitse veya işte bir çalıştığı yerde karşılaşacağı kişilerin alacağı tedbir sadece işte maske takmak ve kendini korumak. Halbuki futbolcuların sahaya çıkmazdan 2 gün önce diğer çalışanlarla birlikte masörüydü, doktoruydu, hepsinin korona testinden geçmiş olması diğer insanlara göre en az 10 kat daha güvenli bir hale gelmiş oluyor otomatikman zaten. Sayın Nihat Başkanımız da açıkladı az önce. Profesyonel olarak futbolcularımız bu işi yapıyorlar.
Evet.
Nasıl bir işçi kendini fabrikada çalışıyorsa, bir ofiste çalışan ofiste çalışıyorsa ne yapıyor? Kendini koruyarak, gereken önlemleri alarak bizim de bu konuda maksimum çabayı gösterip normalleşmenin adımını atmamız gerekiyordu. Futbol Federasyonumuz da bu konuda gereken açıklamayı yaptı. İnşallah hem bize hem Türkiye'ye bu karar hayırlı olur. Bu tedbirlerin alınmasıyla ilgili gereken maksimum özeni bütün kulüplerimizin göstereceğine inanıyorum.
İnşallah.
Çünkü insan sağlığı her şeyden önemli. Biz bir yandan elimizden gelen en üst düzey tedbirleri almamız lazım. Diğer yandan da hayatın devam ettiği, bugün Türkiye'de veya dünyada bu işte en iyi noktaya gelen ülkelerin bu işte öne çıkacağı ki biz gerek devletimizin bu zamana kadar almış olduğu tedbirler, gerekse hastanede çalışanlarımızın bu konuda göstermiş olduğu başarı hepimizin göğsünü kabartıyor. İnşallah biz de bunun hakkını veririz. Önümüzdeki sezona da, yani sürdürülebilirlik çok önemli. Az önce bahsettiğim gibi aslında bu seneyle iş bitmiyor. Önümüzdeki sezonda bir yandan kulüplerin bütçelerini tekrar revize etmesi, çünkü birçok kulüp indirim isteyecek futbolcularından.
Tabii.
Biz de isteyeceğiz. Bunun sürdürülebilirliğini sağlamak için de adım atmamız lazım.
Peki Sayın Mehmet Büyükekşi, şimdi başkan dedi ki çoğunluk, yani Süper Lig'deki 14, yaklaşık 14 takım, 13-14 takım liglerin devam etmesini istiyor. Biz sürekli Mehmet Sepil'le, Kulüpler Birliği'yle görüşüyoruz ifadelerini kullandı. Açıklamalarınızdan anlıyorum ki bu devam etmesi yönünde görüş bildiren takımlardan birisi de Gaziantep Futbol Kulübü. Çoğunluğun devam etmesi kararını kulüplerin siz nasıl değerlendirirsiniz? Kuşkusuz herkesin aklında acaba kim devam etmesini istiyor sorusu da var diğer yandan.
Biz devam etmesini istiyoruz ve destekliyoruz.
Peki devam etmemesi yönünde görüş bildirenlerin bu kararını nasıl karşılarsınız efendim?
Yani şimdi her kulüp belki farklı düşüncelere olabilir.
Evet.
Ama önemli olan bu tüm dünyada da bu şekilde şu anda gelişiyor. Kulüplerin sürdürülebilirliğini sağlayamazsak kulüp ortada kalmayınca zaten futbol da ortada kalmaz.
Evet.
Onun için önce sürdürülebilirliği sağlamak adına bunu arz ediyoruz. Tabii ki her futbolcumuzun sağlığı bizim için son derece önemli, son derece değerli.
Tabii ki.
Bunları da göz önüne alarak bu çalışmaların yapılması zaten Sayın Futbol Federasyonu Başkanımız da daima bunun altını çizdi. Özellikle Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu üyelerinin de burada çok büyük katkıları olacağını söyledi.
Peki şunu da sormak istiyorum Sayın Başkan. Büyükekşi Şumudica ülkesinden özel uçakla birlikte döndü. Takımdaki son durum ne? Hazırlıklar ne aşamada? Önünüzde neredeyse 6 haftalık bir süreç var.
Biz zaten son yaptığımız az önce söylediğim 12 Haziran'ı daha önceden bekliyoruz diye söylemiştim.
Hı hı.
12 Haziran'a göre kararımızı almıştık. 11 Mayıs'ta antrenmanlara başlayacağımızı, futbolcularımıza çağrımızı da 11 Mayıs'ta özellikle tesislerde antrenman başlama tarihi olarak vermiştik.
Hı hı.
Geçen hafta kaptan Günay kalecimiz Almanya'daydı, döndü. Yine Kanabıyık ve Diarra Fransa'daydı. Onlar döndü. Bugün de hem hocamız, teknik heyet ve Roman oyuncumuz Maxim döndüler. Şu anda hiçbir eksiğimiz kalmadı. Üç oyuncumuz ve hocamızın biri geçen haftadan beri Gaziantep Üniversitesi'nin KYK yurtlarında karantinadalar. Hocamız ve Maxim de bugün yine aynı üniversitenin yurdunda karantinaya girdiler.
Karantina.
Bir eksiğimiz bulunmuyor. Hedefimiz özellikle ilk oynanan maçlarla birlikte şu anda takım 9. durumda. Ben zaten göreve geldiğim ilk gün bir hedef koymuştum. Hedefimiz ligi ilk 10 içerisinde bitirmek diye. O hedefimiz doğrultusunda şu anda ilerliyoruz. Az önce bahsettiğim gibi biz de büyük bir kayba uğradık. Bir taraftan yayıncı kuruluşun 5.90 lira diye dolara bir üst cap koydu. Dolar şu anda 7 lira 10 kuruş.
Evet.
Döviz kurundan dolayı büyük kaybımız var. Oyuncularımızla sözleşmelerimiz büyük çoğunluğu euroyla, bir kısmı dolarla. İkisinde de kaybımız var. Artı bu krizle birlikte bütün sponsor firmalarımız, forma satışlarımız hepsi maalesef bir intikaya uğradı. Şu anda oralardan bir geliri yok kulüplerin.
Evet.
O yüzden de biz de bir indirim talep edeceğiz. Özellikle önümüzdeki yıl içinde birçok kulüp bu konuda sıkıntı yaşayacak. Yaraları sarıp en iyi bir şekilde biz bu sene bu hedeflediğimiz yerde eğer ligi bitirebilirsek önümüzdeki senede takımımızın mutlaka bütçesini gözden geçirip günün şartlarına uygun olacak şekilde biraz daha bütçemizi aşağı çekecek şekilde bir futbolcularımızla tek tek görüşüp onlardan indirim isteyip lige o şekilde devam etmeyi hedefliyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Mehmet Büyükekşi, kıymetli değerlendirmeleriniz için, yayınımıza katıldığınız için. Ağzınıza sağlık. İnşallah bundan sonra sağlıklı günlerde güzel haberlerle buluşmaya devam ederiz efendim.
İnşallah, çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.